Merhaba arkadaşlar, FM Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş kariyerine devam ediyoruz arkadaşlar. Eğer videoları beğeniyorsanız abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim. Bugün bu sezonun son bölümünü çekeceğiz. Beşiktaş için son 3 maç kaldı. 2 galibiyet lazım. Yani Türkiye Kupası maçı da var. 2 tane de lig maçı var arkadaşlar. Lig maçlarında Galatasaray puan kaybetmezse son maç final maçı olacak. Ondan önce de bir Çorum'la maç oynayacağız. Onu kazandığımız takdirde Galatasaray dediğim gibi puan kaybetmezse son maçı final niteliğinde oynayacağız. Sonrasında bir de Türkiye Kupası finali olacak arkadaşlar. Şöyle oyuna başlayalım. Yayın başında konuşuruz yine. Evet arkadaşlar, yayına başladık. Önümüzdeki maç Çorum'la deplasmanda oynayacağız. Ligde son 2 maçımız kaldı. Galatasaray'ın 3 maçı kalmış gözüküyor. Galatasaray puan kaybetmediği takdirde, yani 2 maç kazandığı takdirde son maçı final niteliğinde oynayacağız. Ardından bir de Fenerbahçe ile Türkiye Kupası final maçı olacak yine. O da çok önemli maç. Yani önemli, güzel, heyecanlı bir bölüm bizi bekliyor diyebilirim arkadaşlar. Yani ligde Galatasaray'ı geçmek gerçekten çok zorlu oluyor. İlk sezonda çok zorlanmıştık. Bu sezonda yani zorlanıyoruz. Yani 85 puanla zorluk yaşıyoruz yani. Neredeyse tüm maçlarımızı kazanıyoruz, ediyoruz. Gayet iyi bir şekilde geldik ama Galatasaray'da maçlarını kazanarak geliyor. O yüzden biraz zorluk yaşadığımızı söyleyebilirim arkadaşlar. Çorum maçıyla görüşelim arkadaşlar. Bakalım o maçta neler yapacağız. Evet arkadaşlar, Çorum'la oynayacağız. Deplasmanda şöyle taktiğe geliyorum. İdovu'nun sakatlığı var. Şöyle Muriel'i kadroya alalım. Zeki Çelik dursun. Gerçi ama yok ya, bu çok uzun süreli sakatlıktan döndü. Zeki Çelik biraz dursun. Acelesi yok. Önümüzdeki sezona hazır olsun. Tekrar sakatlanmasın diyelim. Muriel yerine Yusuf Sarı'yı alalım o tarafa. Şöyle kadroya baktığımızda Tanner'ı belki alabilirim ama Costinha da iyidir. Aytuğ var. Aytuğ'u alayım. Çorum maçında oynasın. Bir de Denilson'u alayım. Bu şekilde çıkalım. Bakalım nasıl bir maç olacak. Şöyle hücum taktiğiyle çıkacağız. Bakalım kazanabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, maça başladık. Çorum'la oynuyoruz deplasmanda. Bakalım galibiyet alabilecek miyiz? Yani kazanmamız lazım. Farklı kazanmamız lazım hatta ama bakalım nasıl bir maç olacak. Drago sol kanattan geldi. Ortasını açtı. Yusuf orada vuramıyor. İlkay şimdi aldı topu. Araya giriyoruz Yusuf Yazıcı'yla. Yusuf güzel bir şut çekebilir. Pas verdi. Boga Semih'le oynadı. Offside olabilir. Semih güzel bir vuruş yaptı ama offside olabilir arkadaşlar. Bakalım karar ne çıkacak? Gol iptal edildi. Semih offside'daymış. Bana da öyle gelmişti zaten. 0-0'lık eşitlik devam ediyor. Daha zaten maçın başındayız. Korner kullanacağız. Denilson ortası. Costinha kaleci kurtardı. Güzel bir kafa vuruşuydu ama kaleci güzel yer tutmuş. İyi kurtardı topu. Boga serbest vuruş kullanacak. Arka direkte bir hareketlilik olabilir. Boga arka direğe doğru Denilson indirdi. Costinha Aytuğ dışarı attı topu. Maalesef pozisyonlardan yararlanamıyoruz.
İlk 20 dakikayı geride bırakmak üzereyiz. Şimdi geride bıraktık. 3 şutumuz var. 1 isabetli. Bir korner daha kullanacağız. Yusuf Yazıcı topun başında. Ortası içeriye. Semih, Aytu, tekrar Semih. Şutu, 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 şutu. Çok güzel bir gol Semih'ten. Gerçekten uzaktan harika vurdu. Bizi 1-0 öne geçiriyor Semih. Bir korner daha kullanıyoruz. Denilson. Ortası ön direğe doğru. Costinha. Ya gelmedi top. Yusuf. Denilson ceza sahasında. Denilson. Şutu yandan dışarı çıktı bu kez. Direkten dışarı çıktı daha doğrusu. İlk yarıda sonlara geliyoruz. Bir gol daha atsak hoş olur. İlk yarıda 8 şut 2 isabetle oynuyoruz. Çorum'un henüz bir şutu var. Galatasaray'da maçında 1-0 önde gözüküyor. Ozan Kabak kaleci çıkardı yine. Denilson. Arka direğe ortası Aytu vuramıyor. Costinha topun peşinde. Maalesef alamadı topu. Şimdi top bizde. Atak tazeleyeceğiz. Yusuf. Ozan Kabak. Yusuf Yazıcı. Solda Vale. Verdi pasını Semih. Şutu direkten dönüyor. Alex Vale. Sol kanattan geliyoruz. Alex Vale ortası. Korner. İlk yarıda son anlardayız. Uzatma anlarındayız. Son bir atak ilk yarı için. Arda uzun oynuyor. Top bizde Aytu. Verdi pasını Yusuf Yazıcı alamadı orada. Nalepa. Solda İlkay. İlkay geliyor. Şutunu çekti. Üstten dışarıya gitti top. İkinci yarıya geçelim arkadaşlar. Devre arasına girdik. Şöyle kendinizi beğenmiş bir tavır sergilemeyin diyorum ve ikinci yarıya başlıyoruz. 1-0 öndeyiz Çorum karşısında. Semih'in güzel golüyle 1-0 öndeyiz. Bakalım gollerin devamı gelecek mi? Direkt rakibe niye atıyorsun topu Allah aşkına ya? Denilson güzel bir pas Boga'ya. Drago. Kaleci güzel çıkardı. Stein artık nasıl okunuyorsa. Denilson korneri kullanacak. Ortası ön direğe doğru vuramadık. Geraldo uzaklaştırmadı. Denilson'un müdahalesi faul. İlk 60 dakikayı geride bırakıyoruz. Birkaç değişiklik yapalım. Drago yerine Fernandez'i alalım. Boga yerine Greenwood'u aslında alabilirim ya da Muriel'i alabilirim. Hadi Muriel'i alalım son maçları. Böyle bir değişiklik yaptık. Bunun yanında Costinha'yı değiştirelim. Tanner'ı alalım. Fernandez korneri kullanıyor. Orta Aytu üstten dışarıya gitti top. Güzel bir deneme. Ki biraz daha ilerleyelim. Bir iki değişiklik daha yapayım. Dakika 80'de falan. 20 şut 8 isabet. Yani bir gol nedir Allah aşkına? Şimdi bir gol yesek sıçtık. Ozan Kabak. Al işte. Aytu da nereye hareket ediyorsun ya? Yani enteresan ya. Enteresan.
Şöyle Muriel'i ileri alalım. Greenwood'u Yusuf'un yerine alıyorum. Sol beke birini almak istedim ama yok. Yani Orkun'u belki alabilirim. Alex Vale'yi değiştirmek istiyorum ama değiştirecek adam bulamadım. Fernandez, Muriel, Ozan yerine Berkay belki olabilir. Ya da Leo Pereira'yı alayım Ozan yerine. Sarı kartı da var. Bu böyle. Şunları hemen ilk yapmasam da olur. Şut çek. Devam et. Şut çek. Devam et. Hatta şöyle yapalım. Böyle yapalım. Şimdi bu tamam. Bekleri de birazcık öne çıkartalım. Hücum genişliğini arttırıyoruz. Kaleyi gördüğünde vur dedik. Defansı da öne çıkartıyorum. Aslında Fernandes sol ayaklı mı? Sol. Orkun sağydı galiba. Evet. Şöyle Ozan geri gelsin. Orkun'la Yusuf'u değiştirip Orkun'u da öne atalım. Hücum dedik. Daha çok şut çek. Yani bu da aslında dikine pas oluyor ama. Şimdi bu da böyle arkadaşlar. Bunun dışında yapacak bir şey var mı? Bence yok artık. Son 10 dakika bir gol bulmaya çalışacağız. Bakalım. 1-1 eşitlik var. Pas hatasından, saçma sapan işlerden dolayı. Orkun ortası vuramadık. Muriel tekrar Orkun. Orta arka direğe doğru. Deniz sona gelmiyor. Stein oyunu başlatacak. Önde baskımız var. Uzun oynadılar. İndirdik topu Denilson. Aytu. Sağda boşluk var. Al abi o topu. Al artık, koşun biraz ya. Semih önüne aldı. Semih ve top ağlarda. Top ağlarda. Hemen pozitife geçiyorum. Yani gerçekten Çorum maçında can çekişiyoruz ya. Çok enteresan. Semih, Muriel vesaire. Tamam. Tempoyu düşür, vakit geçir. Tamam. 2-1 üstünlüğümüz var. Son dakikalar maçta. 5 dakika uzatma verildi. Konsantrasyonu arttırıyorum.
Son atak. Fernandez'in ortası. Ozan vuramıyor. Greenwood direkten döndü. Direkten döndü. Greenwood'un şutu direkten döndü. Orkun. Denilson. Denilson üstten dışarıya gitti top. Ve maç bitiyor. 2-1 galip geliyoruz Çorum deplasmanından. 3 puanı cebimize koyuyoruz. Bakalım Galatasaray ne yapmış? Son durum ne? Görelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Galatasaray'la oynayacağız. Evimizde şöyle bir durum oldu. Son maçımız, yani Galatasaray'ın son maçı bizden sonraymış. Yani saçma sapan bir fikstür ayarlaması mevcut. Yani Galatasaray bizi yener. Sonra ertelenmiş maçını da kazanırsa onlar şampiyon. Biz bu maçtan puan veya puanlar alabilirsek biz şampiyon olacağız. O yüzden bu maç final maçı niteliğinde arkadaşlar. Şöyle taktiğe geliyorum. Şöyle Greenwood'u alalım. Semih de oynasın. Semih son dönemde iyi gidiyor. Drago yerine Fernandez'i alacağım. Denilson değil de Leo Pereira'yı alayım Aytuğ'un yerine. Onun dışında bu şekilde çıkabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Yusuf yerine de bir Orkun'u alayım. Sonrasına bakalım. Evimizde hücum ağırlıklı mı çıkalım? Hücum ağırlıklı çıkalım. Bakalım illa gol buluruz diye düşünüyorum. Onların saldırması lazım. Biz aradan bir iki gol buluruz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl bir maç olacak. Ve maça başlıyoruz. Çok önemli bir maç. Galatasaray'la final sayılabilecek bir maç. Korneri kullanıyoruz. Yusuf Sarı, Orkun. Ortası arka direğe doğru Denilson indirdi. Greenwood. Maalesef top ağlara gitmiyor. Douglas serbest vuruş kullanıyor. Uzaklaştırmaya çalışıyoruz. Baxter çıktı ve aldı topu. Hata yapmazsak bizim hatamız olacak. Baxter oyunu başlatacak birazdan. Leo Pereira. Pas hatası yapmayalım. Verdi pasını Orkun. İyi kontrol. Solda Semih. Semih ilerliyor. Terste Costinha'yı gördü. Şimdi sağ kanattan geliyoruz Costinha'yla. Costinha ortası içeriye. Torreira uzaklaştırıyor. Denilson. Yusuf Sarı direkten döndü. Çok güzel bir şut. Ama direkten dönüyor top. İyi başladık. İstekli başladık. Böyle devam etsin. Golleri de bulalım. Maçı kazanalım. Kupayı alalım arkadaşlar. Altay uzun oynuyor. Top bizde kalmadı. Recep. Icardi kaçıyor. Kerem topu aldı. Recep ceza sahasında. Kerem. Denilson giremedi araya. Recep. Baxter ve korner. Enteresan bir atak oldu. Kerem korneri kullanacak. Ortası Atakan. Uzaklaştırmamız lazım. Yunus'la atak devam ediyor. Girdik araya Denilson. Denilson ilerliyor. Bir kontra fırsatı yakaladık. Denilson Torreira'ya faul yapıyor.
Daha çok çabalayın diyorum. Korner kullanıyoruz Orkun'la. Orta ön direğe vuramadık. Semih. Semih. Kaptırma Semih. Bravo. Verdi pasını Orkun. Şimdi Ozan Kabak. Leo Pereira. Sağda sanki bir boşluk var ama geriye kaleciye dönüyor. Baxter. Leo Pereira. Orkun. Solda Vale topla buluştu. Vale verdi pasını Semih. Yusuf Sarı arka direkte topu ağlara gönderiyor. Semih'in offside olma ihtimali var. Bakalım karar ne çıkacak. Gol iptal edildi maalesef. Olsun. Fena gitmiyoruz yine. Takımda bazı oyuncular biraz moralleri düşük gibi, tedirgin gibi gözüküyorlar. Şöyle başarabilirsiniz diyorum. İlk yarım saati geride bıraktık. İyi oynayan taraf biziz ama henüz aradığımız golü bulamadık. Torreira, Nelson, Nelson, Abdülkerim, Douglas, Atakan, uzaktan şutu Baxter güzel çıkardı. Baxter güzel çıkardı. Şimdi oyunu başlatacak. Hata yapmayalım. Ozan Kabak. Ozan, Costinha. Verdi pasını Denilson. Fernandes şimdi topu aldı. Leo Pereira. Solda boşluk vardı. Orayı gördü. Alex Vale. Semih'i gördü. İyi gördü. Fernandes ve top ağlarda 1-0 öndeyiz. 1-0 öndeyiz. Semih'in asisti, Fernandes'in golü. Güzel paslaşmalar, güzel şut. Golü getirdi arkadaşlar. İlk yarının sonlarına doğru 1-0 öne geçiyoruz. Taç atışı kullanılacak. Alex Vale. Semih. Ceza sahasında Semih. Şutu top ağlarda Semih. 2-0. 2-0. Semih gerçekten bu sezon çok iyi oynadı. Birçok maçı çevirdi. Birçok maçta katkı sağladı. Frikik kullanılacak. Douglas kullanacak. Frikiği, şutu direkten dönüyor. Uzaklaştırmaya çalışıyoruz ve en son uzaklaştırdık. Bir penaltı falan yok. İlk yarıda son anlardayız. 3 dakika uzatma verildi. Douglas frikik kullanıyor. Korner. Korner. Şurada iki değişiklik yapayım. Zaten devre arasında yine yapacaktım. Bu Yusuf Sarı mıdır? Yusuf Sarı'dır. Onun yerine Boga'yı belki alabilirim. Bizim sağ açığımız İdoğlu sakattı büyük ihtimal. Boga'yı alayım. Costinha yerine de Tanner'ı alayım. Böyle iki değişiklik yapmış olalım. Kornerden yırtamadık gibi. Yırtmışız evet. Devre arasına giriyoruz. 2-0'lık üstünlüğümüz var. Şöyle yapalım. Devre arasında değişiklik yapmaya gerek yok. İki değişiklik yaptık zaten. Direkt ikinci yarıya başlıyoruz. Recep Icardi ile oynadı. Barış. Semih alamadı topu. Vale aldı şimdi. Fernandes. Geriye döndü Vale.
Pereira, Orkun, onun pası Greenwood, solda Vale, bomboş ceza sahasına girdi Vale, şutunu çekti, golünü attı. Zannedersem Trivela'ya benzer bir şut çekti. Yani ayağının dışıyla vurdu. Öyle çok falso vermedi ama ayağının dışıyla vurduğu gibi gördüm. 3-0 üstünlüğümüz var. Orkun'u da değiştirelim. Yusuf Yazıcı'yı alalım. Sarı kart, kırmızı kart riskini taşımayalım. Free kick kullanacağız. Kim kullanacak? Fernandez. İyi kullanır. Fernandez ve top ağlarda 4-0. 4-0 yapıyoruz. Galatasaray karşısında bu finalde diyorum artık, ezici bir üstünlükle kupaya doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir maç oluyor. Çok iyi başladık. Çok güzel goller var maçta. İki değişiklik hakkımız daha var. Leo Pereira, Fernandez. Verdi şimdi pasını Vale arka direkte. Douglas girdi araya. Tanner. Bu kez Kerem giriyor araya. Top şimdi Galatasaray'a geçti. Kerem uzun oynuyor. Barış Alper'e doğru. Offside bence o. Barış, Recep topu ağlara gönderdi ama Barış offside gibi gördüm ben. Bakalım hakemler ne diyecek? VAR ne diyecek? İnceleme yapılıyor. Gol iptal edildi. Güzel. Güzel. Şöyle pozitif taktiğe geçiyorum. Biraz işi yavaşlatalım. İki de değişiklik yapacağız. Şöyle bir dakika. Aynen şimdi yapalım. Serdar gelsin. Aytuğ'u almayayım. Gerçi alabilirim aslında da. Şimdi iptal diyeyim bir. Aytuğ'u alalım. Vale'nin sarı kartı var. Yusuf ve Boga var. Bunları da sonradan mı almıştık? Boga'yı herhalde sonradan aldık. Denilson'la Samu'yu değiştireyim ben. Samu'yu değiştireyim. Böyle son değişiklikleri de yapmış olalım. Son 15 dakika maçta kupaya artık son 10-15 dakika içindeyiz. Kupaya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Evimizde kupa töreni olacak birazdan. Bir şey demiyorum artık. 4 dakika uzatma. Bakalım 5 olur mu? Fernandez, Samu, Yusuf Yazıcı. Geriye döndü Ozan. Samu, Aytuğ. Verdi pası Vale. İyi aldı önüne. İyi de pas verdi. Semih iyi kontrol. Altay güzel çıkarıyor. Taca çıktı top. Güzel bir ataktı. Ve kupa bizim. 4-0 galip geliyoruz. Galatasaray karşısında müthiş heyecanlı bir sezonun sonunda kupaya ulaşıyoruz arkadaşlar. Kupa bizim, kupa Beşiktaş'ın, kupa Kartal'ın ellerinde havalanacak birazdan. 4-0'lık galibiyetle kupaya ulaşıyoruz. Hak ettiğimiz kupaya ulaşıyoruz ve kupa ellerimizde, kanatlarımızda havalanıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe ile final maçına çıkacağız. Türkiye Kupası final maçı. Şöyle taktiğe geldik. Zeki'yi alalım. Seyahatte miymiş? Tatile mi çıktı? Ne yaptın? Fil dişi sahili kadrosuna katılmak için gitmiş.
Şöyle Aytu'yu da çıkaralım. Şimdi kimleri alalım? Yani İdovu'nun sakatlığı var. Yusuf kalacak. Semih oynasın, iyidir. Greenwood, Fernandes kalsın. Belki Samu'yu alabilirim Denilson yerine. Drago'yu sonradan belki alırız. Yani bu şekilde çıkılabilir ya. Çok bir şey daha değiştirmeye gerek yok. Türk dengesi var mı? Semih, Orkun, Yusuf, Ozan. 4 tane Türk'ümüz de var. Pozitif taktikle çıkalım. Maçın durumuna göre hücum taktiğine dönebiliriz diyelim ve gidelim arkadaşlar. Ve maça başladık arkadaşlar. Fenerbahçe karşısında Türkiye Kupası final maçındayız. Bakalım kupayı alabilecek miyiz? Bakalım nasıl bir maç olacak? Çifte kupa yaşayabilecek miyiz? İlk pozisyon geliyor. Leo Pereira, Ozan Kabak. Samu, kaptırmayalım. Hata istemiyorum. Semih, çok güzel paslaşmalar. Greenwood ceza sahasında direkten döndü. Direkten döndü. Taca çıkıyor. İlk 10 dakikayı geride bırakıyoruz. Taç atışı kullanılacak. Vale. Fernandez'e gelmedi. Leo Pereira. Ver Ozan'a. Ozan. Samu. Leo Pereira. Samu tekrar. Geriye döndü Ozan. Samu verdi pasını Fernandez. Şimdi ileriye doğru gidiyoruz. Greenwood dışarı attı. Dışarı attı. Offside da var aynı zamanda. Vale sol kanattan geliyor. Vale ortasını açtı. Yusuf orada vuramıyor. Costinha Semih'e geçmedi top. Orkun'a geçti. Orkun direkten mi döndü? Bir şeyler oldu orada. Korner. En son korner oldu. Orkun'un şutu ağlarla buluşmuyor. Şimdi bakalım Orkun asist yapabilecek mi? Orkun ortası. Vuramıyoruz. Yusuf. Maalesef topu ağlara gönderemedik. İki takımın da üçer şutu vardı. Şimdi biz dördüncü şutumuzu çektik. %57 toplu oynamada biz de o açıdan da fena değiliz. Daha çok çabalayın diyorum. Orkun'un sarı kartı var. İlk yarıda sonlara doğru girdik. 6 şut 1 isabet. Yani isabeti biraz daha arttırmamız lazım. 3 dakika uzatma verildi ve 0-0 devre arasına giriyoruz. Şöyle yapalım. Yani çok değiştirebileceğimiz bir şey yok. Şöyle Drago'yu Orkun'un yerine alayım. Bir değişiklik daha yapabilirim. Greenwood, Semih pek iyi gözükmüyor. Vale pek iyi değil. Ama bunları da şu an için değiştiremem. Yani bu şekilde devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Denilson'u belki Samu'yla değiştirebilirim. Agresif falan diyor. Öyle yapayım. Denilson'u alayım. Bu şekilde devam edelim. Pozitif futbolla. Gerçi hücum yapsam mı? Bir hücum yapalım. Bakalım. Daha iyi olacak mı? İkinci yarıya başlıyoruz. Hücum taktiğine geçtik. Başarabilirsiniz diyorum.
0-0'lık eşitlik var. Yani isabeti biraz arttırmamız lazım. Şut isabetini arttırmamız lazım. Sarı kart gören oyuncularımız var. Damsgaard korneri kullanacak. Damsgaard dışarıya doğru oynadı. Cengiz şutu direkten dönüyor. Diego Costa dışarı attı topu. Şöyle yapalım. Uzun pasla oynayalım. Onun dışında rakibe de baskımızı arttıralım. Böyle biraz daha devam edelim. Costinha yerine Tenra alayım. Yusuf Sarı yerine Yusuf Yazıcı'yı alayım. Şöyle bir devam edelim. Tehlikeli de bir pozisyonmuş. Bunu görmeyecek miydik? Fernandez'i kenara attım. Drago'yu öne attım. Yusuf burada. Denilson inşallah kırmızı görmez. Tek dileğim. Cengiz frikik kullanıyor. Cengiz ve top ağlarda maalesef. Başarabilirsiniz diyorum. Bakalım hızlı bir şekilde geri dönüş yapabilecek miyiz? Yoksa üçlüye geçeceğim. Hadi uzaklaştıralım şunu. İsmail, Mert. Ayağından çok açtı ama alamadı topu. İsmail. Yusuf'un müdahalesi. Kırmızı değil herhalde. Penaltı da değil hocam yani. Penaltı yok. Yani yok. Şöyle yapalım. Onlar da oyuncu değiştirdiler. Muriel'i alalım. Drago'yu da sonradan almıştık. Şöyle Muriel'i Fernandez'in yerine alıyorum. Şurayı bir üçleyelim. Yaratıcı forvet dedik. Bekler kalsın yerinde. Bunlar da kalsın. Kaleyi gördüğünde vur. Geniş oynuyoruz. Uzun oynuyoruz. Bu da iyi böyle. Şimdi bunlar böyle. Bir de rakibe baskımızı yapalım. Değişiklik yaptılar onlar da. Şöyle Salih'e de baskı yapalım. Son 10-15 dakika maçta bakalım maçı çevirebilecek miyiz? Serbest vuruş kullanılacak Salih. Ortası Diego Carlos. Direkten dışarıya çıktı top. Tehlikeli bir ataktı. Başka değişiklik de yaptılar mı? Yok. Başka değişiklik yok. Tamam. Devam edelim. Başarabilirsiniz diyorum. Bir gol lazım bize şu anda. Acilen. Tanner ortası. Vale orada vuramıyor. Yusuf Yazıcı. Vale'ye verdi. Vale ceza sahasından şimdi çıktı. Vale gelişine orta. Vuramıyoruz. Semih. Drago ve top ağlarda. Drago'nun önünde kalıyor. En sevdiği pozisyonlar. Bu şekilde devam ediyorum. Bir gol daha atıp fişi çekmek istiyorum arkadaşlar. Başarabilirsiniz diyorum. Tehlikeli bir taktik ama bir gol daha atıp belki işi bitirebiliriz. Alex Vale. Drago alamadı. Vale.
Vale verdi pasını Yusuf. Yusuf ceza sahasında. Yusuf, Yusuf, Yusuf. Gol attı. 2-1 yapıyoruz. 2-1. Şöyle diğer taktiğe geçiyorum. Aynen bunlar böyle kalsın. Tempoyu düşürüp vakit geçiriyoruz. Rakipteyken de baskımızı yapıyoruz. Değişiklik yaptılarsa onlara da baskımızı yapalım. Ve değişiklikleri onaylıyorum. Ben zaten 5 değişikliği de yapmıştım. 2-1 öndeyiz arkadaşlar. 1-0'dan 2-1'e çevirdik maçı. Konsantrasyonu arttırıyoruz. Son bir dakika ve maç bitti. Kupa bizim. İki kupa töreni birden izlediğimiz bir bölüm oluyor arkadaşlar. Türkiye Kupası da Kartal'ın kanatlarında havalanacak birazdan. Evet, kupa ellerimizde. Kupa Beşiktaş'ın, Türkiye Kupası şampiyonu Beşiktaş oluyor. Kupa kanatlarımızda havalanıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yayının sonuna geldik. Çok güzel bir bölümdü bence. 3'te 3 ile tamamladık. 2 kupayla tamamladık. Yani ligde gerçekten çok çekişmeli bir mücadele vardı bu sezon. Galatasaray'ı elinde sonunda alt etmeyi başardık ve şampiyon olduk. Aynı zamanda Fenerbahçe'yi de kupada alt ederek kupayı da kazandık. O da yani gitti geldi dediğimiz bir maç. Yani böyle az daha gidiyordu. Son anda yaptığımız değişiklikler işe yaradı. Ve 1-0'dan 2-1'e çevirdik maçı ve Türkiye Kupası'nı aldık. Çifte kupayla sezonu kapatıyoruz arkadaşlar. Önümüzdeki sezon Avrupa'da yarı final, yani çeyrek final, yarı final hedeflerimiz var. Bunları gerçekleştirmeye çalışacağız. Sonra da inşallah FM 25 ile yeni bölümler, yeni videolar, yeni seriler düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak? Beraber göreceğiz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer videoları beğeniyorsanız abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.